Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine sizlerleyiz. Sevilen oyuncular Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinden yine muhteşem paylaşımlar, özel görüntüler geldi. Bizler de bu güzel ve özel görüntüleri sizlere sunuyoruz. Umarım tüm videolarım gibi bu videomu da beğenip like edip düşüncelerinizi bizlerle yorum kısmında paylaşırsınız.
My own
İki aşık çiftimiz Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin birbirleriyle aşk yaşamaları herkes tarafından beğeniyle karşılanan bir hareketti.
See you in the next life.
Lakin daha sonra ani bir kararla ayrılan çiftimiz ayrılık kararı takipçilerini, sevenlerini çok üzdü. Şimdilerde Kızılcık Şerbeti dizisinde Doğukan Güngör'le başrolü canlandıran oyuncudan muhteşem paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Bizler de bu muhteşem paylaşımları sizlere sunuyoruz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdi ise fazla konuşmadan geçelim videomuza. Aşık çiftlerden aşk karelerini izlemeye devam edin. Hoşça kalın değerli izleyiciler. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.
Yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days.